Bizleri Rabbimize yaklaştıran mübarek Kurban Bayramı'nda çalışmalarımıza büyük bir heyecan ve özveriyle başladık. Kurban ibadeti vesilesiyle yollara çıktık. Kardeşliği ve dayanışmayı güçlendirmek için. Kurbanlıklarımızı sağlık kontrolleriyle titizlikle seçtik. Her biri büyük bir sorumluluğun taşıyıcısıydı. Her aşamada kurbanların ihtiyaç sahiplerine en doğru şekilde ulaşması için özen gösterildi. Kesimler İslami usullere uygun şekilde gerçekleştirildi. Her kurban, ibadetin ruhuna uygun şekilde ifa edildi. Etler dikkatle paylara ayrıldı. Sofralara ulaşan her parça, paylaşmanın güzelliğini taşıdı. 2024 yılında kestiğimiz kurbanlarla Endonezya'da yüz binlerce ihtiyaç sahibine ulaşıldı. Her kapı çalındığında bayram sevinciyle karşılandık. Bir tabak et bir duaya dönüştü. Bir selam, bir gönül bağına. İFA Derneği olarak her adımda titizlikle hareket ettik. Emanetleri güvenle ve eksiksiz ulaştırmanın huzurunu yaşadık. Bıraktığı izler kalplerde yaşamaya devam ediyor. İFA Derneği.